Yapıyorsun?
İyi sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Ne yapalım dışarıdayız bekliyoruz ama bugün biraz daha ilerideyiz. Çünkü, e, bırakmıyor jandarmalar.
Niye?
İki gün önce buradan dokuz kişi gözaltına aldılar.
Bizim arkadaşlardan mı?
Evet annem babam da gözaltının içindeydi. Dokuz kişi gözaltına alındı.
Hı.
Saat 12.30 gibi alındılar. Akşam 9.30-10 gibi bırakıldılar zaten ifadeleri alınıp.
Hı.
Ee, şu anda zaten avukatımız İzmir'de.
Hı hı. Ezgi ablam mı?
Evet, e, seni görmek için e, uğraşıyor. E, bu hastane olayını çözmeye çalışıyor.
Hı hı.
E, dün kendisiyle görüştüm.
Hı hı.
Bugün de savcılıkta sana yetişmeyi çok istedi ama demek ki yetişemedi.
Hı. Anladım.
E, onun dışında bir telekonferans düzenlendi. E, aydınlar, sanatçılar, gazeteciler ve milletvekilleriyle. E, biz de bunların katılımcılarından biriydik.
Hı.
Dün bir tek çalışması yapıldı. Hedefimiz e, hashtag çalışması yapıldı Twitter'da.
Ne? Hı hı.
Hedefimiz dünya gündemine girmekti ve dünya gündeminde ilk ona girdik. Türkiye gündeminde de üçüncü sıradaydık.
Hı.
Ee, İbrahim abi ve senin için bir tekti. İkinizin de ismi olan bir tekti.
Hı hı.
Ee, sağlık durumun nasıl?
E, bir de vallahi ayaklarım kalçalarıma kadar artık şişti şişti. Ee, bir de dokunamıyorum. Vücudumda derimde yanmalar var. Geceleri yatamıyorum ağrıdan, sızıdan. Ayaklarım patladı, su çıkıyor ayaklarımdan artık. Ondan sonra dişlerimdeki dolgular falan döküldü. Siyahlaşma falan var ağzımda dişlerimde.
Ee,
Yani böyle şeyler. Vücudum yanıyor, hiç dokunamıyoruz.
e, tamam, ben bunu avukata ve doktorlara da ileteceğim. Ee, bir bakalım nasıl bir şey yapabiliyoruz diye. Ee, bugün Helin ablanın annesiyle konuştuk.
Hı hı.
Ee, Helin ablanın yanındaydı. Sana çok selam söyledi ve Mustafa'ya lütfen söyler misin?
Hı.
Ee, Helin direnebildiği son yere kadar direndi. Mustafa da direnebildiği son yere kadar lütfen dirensin dedi.
Merak etmesin.
Evet, bağışıklık sistemi.
Helin ablanın bayrağı da bizde yani onun hayallerini gerçekleştireceğiz. O bizim çiçeğimizdi.
E, sana bunu iletmemi özellikle istedi.
Hiç merak etmesinler. Direniyorum yani. Son günüme kadar da direneceğim.
Seni çok seviyoruz. Annem burada bir konuş.
Mustafa'm, Mustafa'm.
Ne yapıyorsun anne?
İyiyim yavrum sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
İyiyim işte artık zor oluyor. Ayaklarım çok şiş, bacaklarım, kalçalarım falan hep şişti.
Evet, evet,
Ayaklarımdan su çıkıyor, patladı falan artık her tarafı. Bir de yanıyorum geceleri.
evet.
Vücudum yanıyor, dokunamıyorum. Hiç ağrıdan yatamıyorum yani.
Anne. Biliyorum oğlum, biliyorum sen hiçbir şeysini hissetmiyorum yavrum. Bilmiyorum neren ağrıdığını. Neren artık bilmiyorum oğlum sana ne diyeceğim hiçbir şey yapamıyorum.
Ben de bilmem. Vaktim ne?
Babana vereyim babam biraz konuşsun aşkım.
Tamam, tamam.
Mustafa.
E, ne yapıyorsun baba?
İyiyim yavrum sen nasılsın?
İyiyim işte yani ne yapayım? Öyle biraz zor artık yani.
Zor biliyorum oğlum zor bizim için de zor senin için de zor en çok senin için zor ama yapacağımız bir şey yok adalet yok kanun yok ne diyelim uğraşıyoruz ama bir türlü kabul etmiyorlar Do- avukatla görüştürmüyorlar.
Tamam. Hı hı.
Biz de burada bekliyoruz biz de dilekçe yazıyoruz bizi de kabul etmiyorlar hiç kimseyi ne yapalım yani artık
Savcı biz de buradan başvuru yapıyoruz.
Tamam.
Savcı cevap vermiş çok işte acil değil demiş.
evet.
Bir hafta sonra tekrar başvurun demiş.
Tamam. Ee, bir dakika hoparlör açık kalsın.
Biz her gün zaten dilekçe yazıyoruz.
Şimdi ben abime anlatayım.
Ver
Buradaki arkadaşlar da eylem yapıyorlar avukatlarla
Baba hemen verir misin?
Bir saniye e, Mine'ye veriyorum Mustafa.
görüşeyim diye. Hı.
Abicim e, şimdi e, senin evet doğru e, avukatların talebi doğrultusunda hastaneye çıkarmak istiyorlar. Bunun evrağını aldı avukatımız.
Hı hı.
E, ama senin hemen acil bir dilekçe yazman gerekiyor. Şu anda oluşan e, pandemi e, ve hayati riskin nedeniyle o heyetin bir an önce seni gelip hapishanede e, kontrol etmesiyle alakalı bir dilekçe yazman gerekiyor.
Hapishanede gelip kontrol edilmesini istiyorum diyecek değil mi?
Evet, e, oluşan e, COVID-19 pandemi nedeniyle bağışıklık sisteminin sistemimde oluşan düşüklük nedeniyle heyetin gelip beni burada muayene etmesini istiyorum diye bir dilekçe vermen gerekiyor. E,
Ve şey dedi söylesin, e, Türk Tabipler Birliği ve e, Şebnem Korur Fincancı'nın raporlarına göre bu durumda tespit olmuştur. E, Şey benim için risklidir.
e,
E, Hastaneye gitmek benim için risklidir bu durumda.
Türk Tabipler Birliği'ndeki Şebnem Korur Fincancı'nın da raporunda e, olduğu raporunda var.
Boş ver buraya geç, buraya geç, buraya geç.
Tamam buraya geçtim.
Tamam boş ver. Ha, yani öncelikle bak Ama öncelikle e, hapishanede gelip bu sebepler doğrultusunda öncelikle gelip beni buraya burada muayene etmelerini talep ediyorum.
Tamam.
Eğer mümkün değilse e, yüksek sağlık sağlanarak
Kafana.
A- abi ya of Ezgi abla görüşü 5
bir şey yazabilir. Bunu
Ezgi.
dakikaya düşürmüşler.
Hani.
Ezgi görüşü 5 dakika düşürmüşler. Biz söyledik söyleyebileceğimiz.
Evet.
Bilerek.